Eğleniyor muyuz?
Süper.
YAKINDOĞU Üniversitesi şenliklerini beğeniyor musunuz?
Çok eğlenceli. Teşekkür ediyoruz Yakın Doğu'ya.
Eğleniyor musunuz?
Çok eğleniyoruz gerçekten.
Kaçıncı sınıfı?
Hayat okulu.
Tamam, YAKINDOĞU Üniversitesi şenliklerini nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel.
Eğleniyoruz diyorsunuz.
Süper.
Eğleniyor musunuz? Nasıl gidiyor şenlikler?
Gayet iyi gidiyor, eğleniyoruz.
Gülşen'i sever misiniz?
Duymuyorum ama.
Gülşen'i sever misiniz?
Yani seviyoruz.
<laughs> Merhaba.
Merhabalar.
Şenlikler nasıl gidiyor? Eğleniyor musunuz?
Evet, şenlikler çok güzel gidiyor. Annem de burada çalışıyor. Hem onun yanına ziyarete hem de şenlikleri izlemeye geldim. Çok memnunum YAKINDOĞU Üniversitesi'nin böyle bir şey yaptığından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Şenlikler nasıl gidiyor? Eğleniyor muyuz?
Evet, çok eğlenceli gidiyor.
Gülşen'i seviyor musunuz?
Evet, hem de çok.
Merhabalar.
Merhaba.
Eğleniyor musunuz? Onu sormak istedim.
Evet, çok eğleniyoruz. Çok güzel, çok keyifli.
YAKINDOĞU Üniversitesi şenliklerini nasıl buluyorsunuz?
Kalabalık, güzel, çok iyi sanatçılar getirilmişler. Çok başarılı.
Şenlikler nasıl gidiyor? Eğleniyor muyuz?
Gayet eğlenceli.
Gayet güzel.
Gayet güzel.
Peki YAKINDOĞU Üniversitesi şenliklerini nasıl buluyorsunuz?
Güzel.
Zaten ilk kez katılıyorum ben şu anda.
Olsun falan.
Yani
İlk şenliğiniz, memnun kaldınız mı?
Yani diğer okullara göre daha güzel olduğunu düşünüyorum.
Arkadaşlar şenlikler nasıl gidiyor? Bana fikirlerinizi verir misiniz?
Vallahi şu anlık çok iyi. Hani dün geçen Hande Yener vardı. Hande Yener'den sonra Gülşen'in olması gerçekten güzel bir şey. Hani çok eğleniyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Siz nasıl buldunuz YAKINDOĞU Üniversitesi?
Çok eğleniyoruz. Hande Yener konseri de öyle. Bütün getirdiğimiz sanatçılar çok güzeldi.
Teşekkürler.
Eğleneceğimizi düşünüyoruz. Herhalde öyle olur. Eğleniyoruz yani.
Nasıl gidiyor şenlikler?
Çok güzel, gerçekten süper.
Siz nasıl buldunuz?
Çok güzel, çok eğleniyoruz.
Nasıl gidiyor şenlikler, eğleniyor muyuz?
Çok eğleniyorum. Gülşen süper. Gülşen de şarkı bitmez. Gülşen için geldim. Şu an çok memnunum. Çok iyi yani.
Merhaba, şenlikler nasıl gidiyor? Eğleniyor muyuz?
Çok eğlenceli. Yakın Doğu'da bu tür olaya girdiğimiz için eğleniyoruz. Herkese teşekkür ederiz.
Peki YAKINDOĞU Üniversitesi şenliklerini nasıl buluyorsunuz?
Eğlenceli, güzel. Devamlarını bekleriz. Her daim olsun.
Şenlikler nasıl gidiyor? Eğleniyor musunuz?
Gayet güzel.
Memnun musunuz YAKINDOĞU Üniversitesi'nin konserlerinden?
Çok memnunuz.
YAKINDOĞU Üniversitesi şenliklerini nasıl buldunuz?
Süper. Hepsini gezdim, bütün okulları gezdim. En iyisi, en büyüğü budur. İyi ki de Yakın Doğu'da okuyorum.
Hangi açılardan daha iyi buldunuz peki?
Hem getirilen sanatçıların kalitesinden dolayı, hem de alan olarak, hem de katılım olarak en iyisi.
YAKINDOĞU Üniversitesi şenliklerini nasıl buldunuz?
Çok güzel ya, çok güzel. Ben Türkiye'de de hep bu etkinliklere katılırdım ama YAKINDOĞU bir başka oluyor gerçekten.
Eğleniyor musunuz?
Çok çok çok. Bütün arkadaşlarımı getirdim hatta.
YAKINDOĞU Üniversitesi şenliklerini nasıl buluyorsunuz ve eğleniyor musunuz?
Gayet iyi buluyoruz şu anda. Bu akşam bayağı neşeli yani ortam.
Güzel yani. Gülşen'i seviyor muyuz?
Seviyoruz.
Konserleri iyi buldunuz mu?
Nasıl?
Konserlerden memnun musunuz? Gelen sanatçılar.
Tabii ki çok memnunuz. Güzel.